Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki yazarlardan hangisi getirilmelidir diyor. Bakalım. 1923-1940 yılları arasında başlıca hikaye yazarlarının ele aldıkları konulara göz atıldığında gözleme dayalı gerçekçiliğin gittikçe geliştiği görülür. Gözleme dayalı gerçekçilik dediği sevgili arkadaşlar akım olarak aklımıza hangi akım gelmeli? Realizm akımı gelebilir. Hikayenin ayrı bir tür olduğu görüşün ortaya konmasıyla birlikte sanatın toplum üzerinde bir işlevi olması gerektiği düşüncesinin de egemen olmaya başladığı dikkati çeker. Bu düşüncenin yanı sıra yalnızca hikaye yazmayı gerçekçilik için yeterli gören yazarlar da göze çarpar. Bakın gene gerçekçilikten bahsetti. Hikaye yazma yönteminde ise bir yandan klasik hikaye yazma yöntemi gelişirken öte yandan nokta nokta başlayan giriş gelişme sonuç bölümü olmayan durum yani kesit yani Çehov hikayelerinin yaygınlaşmaya başlaması hikaye yazma yönteminde yapılan değişikte ilk adımlar olarak önem taşır. Şimdi sevgili arkadaşlar boş bırakılan yere ne gelmeli? Şimdi baktığımızda Ömer Seyfettin deyince olay hikayesi. Refik Halit Karay, Reşat Nuri Güntekin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu olay hikayesi, Sait Faik Abasıyanık durum hikayesidir. Dolayısıyla cevabım Bursa şıkkı olur. Bu parçada aşağıdaki yazarların hangisinden söz edilmektedir? Bir bilgi sorusu olmuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuradaki eserleri bilmemiz gerekiyor. Diyelim ki eserleri bilmiyoruz. O zaman tabii ki sanatçının yani yazarın edebi yaşamını bilmemiz gerekiyor. Bakalım. Yeni Dünya, Sırça Köşk gibi hikayelerinde toplum gerçeklerini açık olarak yansıtmış. İlk hikayelerinde romantik, duygusal aşkı konu almış ancak bu aşkı toplumsal çerçeve içinde somut ve gerçek bir olguya dönüştürmüştür. Şimdi bir kere toplumsal çerçeve dediği için toplum ifadesinden aklımıza gelmeli. Öncelikle bunu bilelim. İnsanları seven bir yazar olarak bütün hikayelerinde insan sevgisi, acıma ve arkadaşlık duygusu işlemiştir. Hikayelerinde işlediği konulara uygun olarak toplumun değişik kesimlerinden seçtiği kişileri iç dünyalarıyla birlikte vermiştir. Şimdi iç dünyaları dediği ne sevgili arkadaşlar? Psikolojik olarak onları vermiş değil mi? Yani ruhsal durumlarını yansıtmıştır. Şimdi baktığımızda Sadri Ertem'i eleriz. Sait Faik Abasıyanık'ı eliyoruz. Sait Faik Abasıyanık zaten durum hikayesi sevgili arkadaşlar. Ercüment Ekrem Talu, Bekir Sıtkı Kant, Kunt değil. Çünkü Yeni Dünya ve Sırça Köşk, özellikle bu eserleri lütfen biliniz, Sabahattin Ali'ye aittir ve buradaki özellikler de kendisine ait. Cevabım A şıkkı olur.
Bu parçadan hareketle Sadri Ertem ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Söylenemez. Olumsuz bir soru kökü. O yüzden önce şıkları sonra metni okuyoruz. Toplumcu gerçekçi çizgidedir. Eserlerinde ağa köylü, şehirli köylü, işçi patron çatışmalarına yer verir. Batı'nın gereksiz yere taklit edilmesine karşıdır. Hikayelerinde anılarından devşirdiği temaları da işler. Hikayelerinde ele aldığı kişileri bulundukları yörenin diliyle konuşturur diyor. Sadri Ertem kimi öykülerinde köylüyü sömüren ağaların ve şeyhlerin egemenliğini eleştirel bir tutumla ortaya koyduğu gibi aşırı batı hayranlığının ve batı öykünmeciliğinin gittikçe yayılmasına karşı çıkışında dile getirmiş, işçi patron ilişkilerini işlemiştir. Öykünmecilik ne demek arkadaşlar? Yani taklit etmek, batıyı taklit etmekten bahsediyor. Öykünmek, taklit etmek. Şimdi burada zaten söyledi ağaların, köylüyü sömüren ağaların, burada işçi patron dedi. Yani buradan Bursa şıkkını ne yapıyorum? Hemen eliyorum. Şimdi köylü ağa ilişkisi varsa, köy varsa, çiftçi varsa, tarla toprak varsa kesinlikle toplumcu gerçekçi çizgi demektir bütün bunlar. Bu yüzden A şıkkında eliyoruz. Batı'nın gereksiz yere taklit edilmesine karşı öykünmeciliğinin gittikçe yayılmasına karşı çıkışı diyor gördüğünüz gibi. Buradan ne yapıyoruz? C şıkkında eliyoruz. Devam edelim. Kimi hikayelerinde ise bizzat katıldığı Birinci Dünya Savaşı ile ilgili anılarına yer vermiştir. O zaman bakın hikayelerinde anılarından devşirdiği temalar. Çünkü burada söylüyor zaten Birinci Dünya Savaşı ile ilgili anılarına yer vermiş. Silindir şapka giyen köylü, korku, bay virgül, bir şehrin ruhu önemli hikayeleri. Bunu da eliyoruz arkadaşlar. Hikayelerinde ele aldığı kişileri bulundukları yörenin diliyle konuşturur gibi bir şey söz konusu değil. Cevabım E. 1940-1950 yılları arasında yazılan hikayelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sanat, sanat içindir anlayışıyla içerikten çok söyleyiş kaygısının ön plana çıktığı olay hikayeleri yazılmıştır. Şimdi bu direkt yanlış. Neden yanlış arkadaşlar? Şu ifade sanat sanat içindir ifadesi değil de toplum için sanat kaygısı söz konusu bir kere. Yani burada toplum için sanat olduğu için söz konusu toplumsa orada bir faydacılık göreceksiniz. Faydalı olmaya çalıştıkları için neye önem vereceklerdir? İçeriğe önem verilmiştir. İçerik dediğimiz şey ne sevgili arkadaşlar? Konu. Yani konu onlar için önemli. Sanat yapma kaygısı önemli değil. Bu yüzden net bir şekilde cevabım A şıkkı. Yer yer eleştiriler yapılmakla birlikte daha çok gözleme dayanan gerçekçilik yeğlenmiştir. Yeğlenmek, tercih edilmek, gerçekçilik doğru. Romanlarda olduğu gibi hikayelerde de Anadolu'ya halkın yaşamına eğilimi ağırlık kazanmaya başlamıştır. Evet, çünkü Anadolu'ya inmek istiyorlar. Anadolu insanının Yaşayışlarını ne yapıyorlar? Dile getiriyorlar. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun durumu, İkinci Dünya Savaşı'nın toplumumuzda yarattığı ahlak çöküntüsü, çeşitli olumsuzluklar ve deniz insanları ele alınmıştır. Doğru. Hikayelerin dikkati çeken bir yanı da kişilerin ön planda tutulması, yazarların bireye ağırlık vermesidir. Bu da doğrudur. Cevabım A şıkkı olur. Bu parçadan hareketle Cevat Şakir Kabaağaçlı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Cevat Şakir Kabaağaçlı, Ege'nin Dibi, Ege Kıyılarından Merhaba Akdeniz, Yaşasın Deniz, Gülen Ada, Parmak Damgası, Gençlik Denizlerinde, Çiçeklerin Düğünü gibi hikayelerinde deniz insanlarının yanı sıra kara insanlarıyla ilgili konulara da yer vermiş. Yoksul halkın sömürülmesi, köy ağalarının baskısı, baskıya karşı çıkış, köylünün bilgisizliği, köylü kızların törelere baş kaldırışı, boş inanışlar gibi genelde köy romanı yazarlarının eğildikleri konuları ele almıştır. Aslında şuradaki konulara baktığımızda arkadaşlar, yoksul halkın sömürüsü diye baktığımızda bunu yazanlar genelde kimlerdir? Toplumcu gerçekçilerdir değil mi? Toplumcu gerçekçiler. Şöyle mesela gerçekçiler, Kemal Tahir, Fakir Baykurt gibi sanatçılar. Şimdi baktığımızda bunların bu konuların yanı sıra deniz insanının yanı sıra bu konuları da işlediyse onun için toplumcu gerçekçidir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Cevabım C şıkkı. Şimdi bireyin iç dünyasına esas alsaydı arkadaşlar bireyin daha çok psikolojisini ele alırdı. Yani ruh. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdürür. O zaman daha çok toplumsal konular. Yani böyle daha doğrusu toplumsal konulardan ziyade Anadolu, ondan sonra Kurtuluş Savaşı gibi temalarda yazmalıydı. Ama burada öyle bir şey var mı? Yok. Bunu da eleriz. Modernizm olsaydı zaten ya da postmodernizm olsaydı ki fark etmez. Olan yerleşik kuralların dışında bir tarz benimsenmiştir. Hem modernizmde hem postmodernist eserlerde. Dolayısıyla bunu da eleriz. Toplumcu gerçekçi olduğunu söyleyebiliriz. Cevabım C. Numaralanmış cümlelerdeki boşluklardan hangisine Ahmet Hamdi Tanpınar getirilemez? Kişileri ön planda tuttuğu hikayelerinin baş kişilerinde diyor kendi iç dünyasını yansıtmıştır. Evet, bireyin iç dünyası arkadaşlar. Yani psikolojik durumunu yansıtmıştır. Psikolojik. Bu doğru. Hikayelerinde kişilerin ruhsal çöküntüsünü yaşamın gerçeklerinden çok iç benliklerini, sığınışlarını sergilemiştir. Doğru. Hikayelerinde düşünceye sık sık yer vermiş, ızdıraplarını, umutlarını, özleyişlerini ve aşklarını dile getirmiştir. Hepsinin başına Ahmet Hamdi Tanpınar'ı getirebiliriz.
Hikayelerinde geçmişle içinde bulunulan zamanı bilinçli, bilinçaltı çatışması biçiminde, bilinç bilinçaltı çatışması biçiminde vermiştir ki zaman arkadaşlar onun hem hikayeleri için hem şiirleri için önemli bir kavram. Bu da doğru. Hikayelerini Semaver, Sarnıç, Şahmerdan gibi kitaplarda toplamıştır. İşte bu yanlış arkadaşlar. Kimin bunlar? Sait Faik Abasıyanık'ın eserleridir. Dolayısıyla arkadaşlar bu yanlış ve cevabımız ne olacaktır? Şöyle E şıkkı olur. Bu parçanın başına aşağıdaki yazarlardan hangisi getirilmelidir? Nokta nokta nokta. Gözleme dayanan hikayelerinde olaylara iyimserlikle yaklaşarak okuyucuyu rahatlatma yolunu seçmiştir. Gözlem dediği için ne diyebiliriz? Realist değil mi sevgili arkadaşlar? Yani aslında şöyle gerçekçi. Tamam. Azerbaycan'da ne diyor bakın, temiz dili, sıcak, içten ve güçlü anlatımıyla da okuyucunun dikkatini çekmiştir. Azerbaycan'da elçiyken öğrendiği Çehov tarzı hikayeciliği edebiyatımıza kazandırarak kendinden sonra gelen yazarlar üzerinde hikaye yazma yöntemi yönünden etkili olmuştur. Şimdi Çehov tarzı dediği sevgili arkadaşlar durum hikayesidir. Öncelikle bunu bilelim. Yani merak unsuru olmayan, daha çok günlük hayatın bir kesitinin anlatıldığı hikayelerdir. Şimdi baktığımızda öncelikle Sabahattin Ali değil, Refik Halit Karay, Halide Edip Adıvar. Bunlar arkadaşlar daha çok olay hikayesi yazmışlardır. Bunu söyleyebiliriz. Sait Faik Abasıyanık durum hikayesi yazmış ama Azerbaycan'da elçiyken diyor. Bu ifade de benim için bir ipucu, bir anahtar kelime. Memduh Şevket Esendal'dan bahsediyoruz. Cevabım E. Bu parçadan Mustafa Kutlu ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ulaşılamaz gibi olumsuz bir soru kökü olduğu için önce şıkları sonra metni okuyoruz. Toplumsal gerçekçi bir çizgide yazdığı hikayelerinde toplumun değişik kesimlerinden kişiler arasındaki çatışmaları işlemiştir. Tamam. Taşradan insan manzaraları hikayelerinin başlıca temalarıdır. Tamam. Hikayelerinde gözlem gücünden yararlanmıştır. Gözlem yani arkadaşlar gerçekçilik ya da realizm akımı aklınıza gelsin. Gerçekçilik. Tamam. Anadolu'yu ve Anadolu insanını romantik bir bakışla işlemiştir. Gülmece'nin olanaklarından yararlandığı coşkulu hikayeler yazmıştır. İlk hikayelerinde romantik bir Anadoluculuk göze çarpar diyor arkadaşlar, değil mi? Şimdi romantik bir Anadoluluk, yani şu ifade beni direkt net bir şekilde Denizli şıkkına götürür. Taşralı adlı hikaye kitabında ortaya koyduğu bu Anadolucu bakışa paralel olarak Ortadaki Adam ve Gönül İşi'nde Anadolu'daki köy ve kasaba insanlarının gündelik hayatlarından parçalar anlatmıştır. Tamam.
Devam ediyoruz. Ne diyor bakın. Daha sonraki hikaye kitaplarında belirginleşecek olan ressam bakış açısı, mizahi tutum ve lirik anlatımın örnekleri. Şimdi yazarın bu ilk hikaye kitaplarında kendini göstermiştir. Toplumsal gerçekçi bir çizgide yazdığı hikayelerinde toplumun değişik kesimlerinden kişiler arasındaki çatışmalar. Bir yerde gördünüz mü bir çatışmayı? Hayır. Taşradan insan manzaraları hikayelerinin başlıca temalarıdır diyebilir miyiz arkadaşlar? Şimdi ne diyor bakın? Taşralı adlı hikaye kitabında ortaya koyduğu bu Anadolucu bakışa paralel olarak Ortadaki Adam ve Gönül İşinde Anadolu'daki köy ve kasaba insanlarının gündelik hayatlarından parçalar. Doğru. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bursa şıkkında eliyoruz. Gözlem gücü var mı? Bunu söylüyor mu arkadaşlar? Zaten insanların gündelik hayatlarından parçayı olduğu gibi anlatması bir gözlem gücüdür aynı zamanda. O yüzden ne diyoruz? C şıkkı da doğru. Gülmecenin olanaklarından yararlandığı coşkulu hikayeler burada mizah diyor gördüğünüz gibi. E şıkkını da eliyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Başka ne diyebiliriz? Ressam bakış açısı, yani şurada taşradan insan manzaraları, bunu söyledik zaten. Burada ne yok arkadaşlar? Kişiler arasındaki çatışma yok. Cevabım A şıkkı olur. Orhan Kemal'in tanıtıldığı bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Hikayelerinde ekmek parası peşinde koşanların yaşamını kendi yaşamından yansımalar olarak sergilemiştir. İlk hikayelerinde Çukurova'ya inen tarım ve fabrika işçilerini onların kentlerin kenar semtlerindeki yaşamlarına eğilmiştir. Doğru arkadaşlar. Şöyle 1 ve 2'yi ne yapıyoruz? Eliyoruz. Ekmek parası peşinde koşuyor. Çukurova diyor. Bunlar bizim anahtar kelimemiz. Günlük ekmek paralarını güçlükle çıkarabilen, daha yoksul olmamak için çalışan bu insanların yaşamlarını sürdürdükleri ortam olarak gecekondu bölgelerini, İstanbul'un yoksul semtlerini, fabrikaları, tutuk evlerini ve cezaevlerini seçmiştir diyor. Bu da doğrudur. Bunu da eleriz. Hikaye yazma yönteminde köklü değişikliklere imza atmış, Çehov tarzı hikayelerin en güzel örneklerini vermiş bir yazarımızdır. Çehov tarzı hikaye sevgili arkadaşlar durum hikayesidir. Günlük hayatın bir kesitini anlatır. Aklımıza Memduh Şevket Esendal ve Sait Faik Abasıyanık gelmeli. Burada böyle bir bilgi yanlışı var. Cevabım Denizli şıkkı olur. Çünkü olay hikayesiyle yazmıştır. Kim? Orhan Kemal. O yüzden cevabım Denizli. Hikayelerini Ekmek Kavgası, Sarhoşlar, Çamaşırcının Kızı, 72. Koğuş, Grev, Arka Sokak, Kardeş Payı, Önce Ekmek, Babil Kulesi, Küçükler ve Büyükler adlı kitaplarında toplamıştır. Bu eserler kendisine aittir. Doğru cevabım Denizli.
Parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Karın Ağrısı, Anadolu Garajı, On Binlerce Kanı, Can Parası, İçerideki Oğul, Sınırdaki Ölü, Gece Vardiyası, Barış Çöreği, Dikenli Tel gibi hikayelerinde köy gerçeklerini, köyün değişik kesimlerinden portreleri, köylerde yaşayan çocukların, gençlerin acılarını, dertlerini ve bunalımlarını, Anadolu'ya gönderilen öğretmenlerin terk edilmişliğini, kasabada çalışan memurların arasındaki çatışmaları, köyden kente göçü, Almanya'ya gidenlerin orada karşılaştıkları sıkıntıları ve geride bıraktıkları ailelerin sıkıntılarını, askeri ve sivil cezaevlerinin durumunu işlemiştir diyor. Yani arkadaşlar buna baktığımızda, şimdi işledikleri daha doğrusu konuya baktığımızda toplumcu gerçekçi bir sanatçı olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Şimdi bakıyoruz. Şimdi Tarık Buğra'yı eleriz. Yaşar Kemal, Aziz Nesin. Ya bu biraz aslında bilgi sorusu. Çok fazla konu ve eseri var. Bunu bilmemiz gerekiyor. Muzaffer Buyrukçu, bunları eliyoruz arkadaşlar şöyle. Burada bahsi geçen kişi Fakir Baykurt'tur. Cevabım A şıkkı olur. Bu parçadan hareketle Memduh Şevket Esendal için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olumsuz bir soru kökü olduğu için önce şıkları sonra metni okuyoruz. Bir takım hikayelerinde günlük hayatın yansımalarını aktarmıştır. Maddi sorunların aile hayatı üzerindeki etkilerini ele alan hikayeleri de vardır. Anadolu'da görev yaparken yoldan çıkan memurlar da hikayelerine konu olmuştur. Kimi hikayelerinde de bir takım grupların halkı sömürmesine karşı duruşu ele alınmıştır. Cumhuriyetin kuruluşuyla oluşan yeni duruma uyum sağlama çabası bazı hikayelerine konu olmuştur diyor. Bakıyoruz. Memduh Şevket Esendal günlük yaşamı dile getirdiği Otlakçı, Mendil Altında, Hava Parası, Ev Ona Yakıştı gibi hikayelerinin yanı sıra kadınları ilgilendiren sorunlara, ekonomideki tutarsızlıkların aile yaşayışını etkileyişine, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun durumuna, Anadolu'ya giden memurların yaptıkları yolsuzluklara, yeni kurulan Türkiye'nin koşullarına uyum sağlamaya değindiği İhtiyar Çilingir, Bir Kucak Çiçek, Bizim Nesibe, Gödeli Mehmet, Gönül Kaçanı Kovalar, Güllüce Bağları Yolunda, Sühan Külbastısı gibi hikayeler de kaleme almıştır. O zaman günlük yaşamı dile getir ifadesinden A şıkkını eler miyiz? Eleriz. Maddi sorunların aile hayatı üzerindeki etkileri diyor gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar nerede geçiyor ekonomiyle ilgili? Şöyle yanı sıra diyor kadınları ilgilendiren sorunlara ekonomideki tutarsızlıklar. Şu ifade beni Bursa şıkkına götürür mü? Götürür. Anadolu'da görev yaparken yoldan çıkan memurlar. Bakalım şimdi. Yolsuzluk değil mi? Memurların yaptıkları yolsuzluk. Bu ifade beni C şıkkına götürür. Cumhuriyetin kuruluşuyla oluşan yeni duruma uyum sağlama çabası diyor. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin koşullarına, şöyle yeni kurulan Türkiye'nin koşullarına uyum sağlama, bu ifade beni E şıkkına götürür. Kimi hikayelerinde de bir takım grupların halkı sömürmesine karşı duruşu ele alınmıştır. Böyle bir şey yok. Cevabımız gördüğünüz üzere Denizli şıkkı olur.
Yukarıda birinci grupta verilenlerden hangisi ikinci gruptakilerden biriyle ilişkilendirilemez diyor arkadaşlar. Bakalım o halde. Veysel Çavuş, Memduh Şevket Esendal. Şu şekilde eşleştirme yaptığım için 3'ü ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? Eliyorum. Önce Ekmek, Orhan Kemal. O yüzden ne yapıyorum? Biri de eliyorum. Samim Kocagöz arkadaşlar nedir? Şöyle Sam amca. Bu yüzden ne yapıyorum? Şöyle 4'ü de elemiş oluyorum. Ege'nin dibi, Ege, deniz deyince, Bodrum deyince Cevat Şakir Kabaağaçlı. Bu yüzden bunu da eliyorum. Sabahattin Ali'ye ait bir şey yok arkadaşlar. Cevabım Bursa şıkkı olur. Numaralanmış cümlelerde verilen bilgilerden hangisi ayraç içindeki yazarla uyuşmamaktadır? İlk hikayelerinde İstanbul'da geçenler de olmakla birlikte çoğunluğu Söke Ovası'nda Menderes Vadisi'nin dağ ve ova köylerinde geçen olayları anlatmıştır. Kim? Samim Kocagöz doğru. Tanrı Misafiri, Sönmüş Yıldızlar, Olağan İşler gibi hikayelerinde evlilik, meslek sahibi kadınların durumu, modern yaşayışın yanlış anlaşılması, dinin kötüye kullanılması, çocukların ve gençlerin eğitimi, geçim sıkıntısı gibi konulara değinmiştir. Halide Edip adı var değil arkadaşlar tabii ki. Kimden bahsediyoruz burada? Reşat Nuri Güntekin şu şekilde. Bu yüzden de cevabım 2 yani Bursa olur. Hikayeleriyle kendinin benimsediği Atatürk devrimlerini halka benimsetmeye çalışmış. Belli bir tezi aktarmak yerine canlı kişiler yaratarak yaşanan hayatı sergilemeyi tercih etmiş. Sadri Ertem doğru. Köy ve köylünün sorunlarıyla ilgili hikayeleri Türk köyünü, köylüsünü sistemli bir biçimde inceleyen ilk hikayelerdir. Ayrıca hikayelerinde işçilerin çalışma koşulları, sosyal güvencelerinin olmayışı, ücretlerinin düşüklüğü, patron-işçi ilişkilerini işlemiştir. Kim? Sabahattin Ali. Sarı Sıcak adlı hikaye kitabında 9 hikayesini bir araya toplamış, gözlemci gerçekçiliğe dayanan hikayelerinde, romanlarında olduğu gibi doğa-insan ilişkisi yoğunluk kazanmış. Çukurova bütün doğal özellikleriyle yer almıştır. Yaşar Kemal, bu da doğrudur. Cevabım B. Bu parçada aşağıdaki yazarların hangisinden söz edilmektedir? Şişhaneye yağmur yağıyordu. Ay ışığında, Çalışkur gibi hikayelerinde maddi olanakları yerinde ancak kültür düzeyleri yüksek olmayan, kişiliklerini bulamamış, bir arada oldukları halkla bütünleşemeyen insanların yanı sıra memur, emekli memur, kapıcı, bekçi ve öğrenci gibi toplumun her kesiminden kişilere yer vermiştir. Bakın toplumun her kesiminden kişilere yer vermiş. Bu ifade bizim için doğru. Samet Ağaoğlu değil, Sabahattin Kudret Aksal, Zeyyat Selimoğlu, Orhan Kemal değil. Orhan Kemal olsa arkadaşlar direkt aklınıza toplumcu gerçekçiler gelsin. Haldun Taner'den bahsediyoruz. Cevabımız A şıkkı olur. Onun arkadaşlar Keşanlı Ali Destanı ilk epik tiyatrosunda unutmayınız. Başka bir yerde başka bir soruda karşınıza çıkabilir. Cevabımız A.
Bu parçadaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilirse söz konusu dönemle ilgili olarak yanlış bilgi verilmiş olur. 1950-1960 yılları arasında eser veren hikaye yazarları nokta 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 gerçekçilik çizgisinden ayrılmamışlar. Hikayelerinde nokta nokta ağırlıklı olarak işlemişlerdir. Toplumsal konuları ön planda tutan yazarların yanı sıra bireyi hareket noktası alan, kişinin değişik psikolojik durumlarını yansıtan hikayeler yazan ilk yazarlara da bu yıllarda rastlanır. Şimdi arkadaşlar baktığımızda tabii ki bunlar kasaba yaşamı, kenar semtlerdeki yaşamı işlemişlerdir. Çünkü zaten toplumsal gerçekçilik diyor, toplumsal konular diyor gördüğünüz gibi. Gerçekçilik çizgisinden ayrılmamışlar diyor. Bireyi hareket noktasına almış, kişinin değişik psikolojik durumlarını da yansıtmışlardır. O yüzden bu doğru. Küçük memurların sorunlarını, işçilerin sorunlarını, köylülerin ve köyün sorunlarını. Çünkü bunlar arkadaşlar kimlerdir? Şöyle toplumcu gerçekçilerdir değil mi? O yüzden toplumcu gerçekçiler diyebiliriz. Bunların hepsi doğru ama geleneksel değerlere baş kaldırı var mı? Yok. Geleneksel değerlere baş kaldırı arkadaşlar daha çok modernist ve postmodernist, modernist ve postmodernist eserlerde oluyor. Şöyle modernist, o yüzden cevabımız ne olacaktır? E şıkkı olur. Bu parçadan hareketle Tarık Buğra için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Söylenemez, olumsuz soru kökü olduğu için önce şıkları okumak istiyorum. Bazı hikayelerinde kentlerin dışına çıkmış kasaba yaşantılarını ele almıştır. Bakın anahtar kelimem kasaba yaşantısı. Sorunlara toplumcu gerçekçi yazarlardan farklı bir yaklaşımla bakmayı tercih etmiştir. Toplumcu gerçekçi yazarlardan farklı anahtar ifade. Hikayelerinde slogan üslubu kullanarak geniş bir kitleyi harekete geçirmeyi amaçlamıştır. Hikayelerinde bireyin ahlaksal değişim ve dönüşümü üzerinde durmuştur. Daha çok kişilik problemleri yaşayan ve toplumdaki yerini bulamamış aydınlar üzerinde durmuştur diyor. Bakalım o halde. Tarık Buğra hikayelerinin bazılarında taşra yaşamına eğilmiş, sorunları ele alış yönünden gerçekçi yazarlardan ayrılmış, yani onlardan farklı. Şu ifade arkadaşlar beni neye götürecektir? Bursa şıkkına götürecektir. Sorunları gözlem yoluyla aktarmak yerine bireyin ahlakından değişim yönünden ele almıştır. Bireyin ahlakındaki değişim. Tamam, yani aslında bu ifade de beni nereye götürecektir arkadaşlar? Denizli şıkkına götürecektir. Bazı hikayelerinde orta halli ailelerin yaşamını, aşkı tatmak isteyen gençlerin düş kırıklıkları işlemiş. Bazı hikayelerin konularını da günlük yaşamdan almıştır. Tamam, hikayelerinde daha çok toplumda yerini bulamamış, duygu, düşünce ve yaşamına belli bir yön verememiş aydınla. Bu ifade arkadaşlar beni E şıkkına götürecektir. Yalnızlık içinde yaşayan kişilere yer vermiş. Yeni bir teknik denemesine girişmediği hikayelerin birkaçında da gözlemci gerçekçiliğin izleri görülür. Şimdi taşra yaşamına eğilmiş bazılarında ifadesi kentlerin dışına çıkıp kasaba, kasaba taşra. A'yı da bulduk arkadaşlar buradan. C yok, cevabımız C şıkkı olur.